Yepyeni bir New State Mobile videosundan hepinize selamlar. Survivor Pass 6 ve yeni güncelleme geldi arkadaşlar. Şimdi Among Us'la yapılan işbirliği için yayınlanan videoya bir göz atalım hemen. Çok kısa bir dakikalık bir video. Ardından da Survivor Pass'imizi açacağız, fullleyeceğiz. Her şeye bakacağız beraber. Hiç merak etmeyin. Efsane bir video sizi bekliyor şu anda. Varsa çay, kahve vesaire alıp birlikte incelemeyi yapabilirsiniz benimle. Tabi Among Us bir tane oyun. Belki bilmeyenler vardır. İşte aslında katil kim oyunu diyebiliriz. Bu arada çok güzel bir buggy deseni ve şu kıyafette çok iyiymiş. Gerçekten beğendim. Bunlar tabi oyuna nasıl gelecek, gelecek mi bilmiyoruz ama hani şu anda gösteriyorsa gelecektir muhtemelen. Evet, aramızda kim hayatta kalacak? Böyle eğlenceli güzel bir video olmuş. Evet, şimdi oyuna bakalım. Ve yeni sezona birlikte merhaba demiş bulunduk. Şu anda hemen BR Extreme, biliyorsunuz ki bu mod artık Erangel'a da geldi. Among Us ödül etkinlikleri vesaire, burada bir sürü şey var ama ben öncelikle Survivor Pass'e bakacağım. Survivor Pass'te çünkü bu sezon göremedik son seviye setini. Neler var neler yok. Evet, şu anda aynen öyle. Zaten üstteki seti biliyorduk arkadaşlar. Şöyle bir emote varmış. Bu da sanırım son seviye seti. 50. seviye. Hoş. Çok gösterişli değil ama çok detaylı. Çok gösterişli değil ama çok detaylı. Bir tane revolver var ki buna bayıldım. Revolver çok iyiymiş. Revolver. Evet, revolver. Tamam. Evet, bir omuz kütletme tam benlik. Bilgisayar başında saatlerce oturduktan <laughs> sonra ben şu şeye gelir diyorduk. Premium Pass Plus'a gelir diyorduk. Gayet buraya gelmiş. Bir tane pompalı. Volta deseni var. Volta'nın birazcık iyileştirilmesi lazım diye düşünüyorum. Hemen Premium'a yükseltelim, ödülleri alalım. Buraya ne vermiş? Kask, Nova, avcılar yaması. Okey, eyvallah. Şöyle hemen 3800 NC ile bu ödülleri de cebe indirmiş olalım. Nova'da tabii bir tane aracımız var ama olsun. Onayla. Şöyle yükseltme yapalım. 34 seviye daha eklediğimizde 13.600 NC'de fulllemiş oluyoruz. Size bunu göstermek istiyorum. O sebeple şöyle burayı da fullleyelim abi. Direkt 50 seviye yapalım. Evet. Survivor Pass'imizi 50 seviye getirdik. Şöyle hepsini al diyorum. Vay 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 vay. Şimdi bunları normalde tek tek giymekle uğraşacaktık ya. Öncelikle şu seti seçeceğim abi. Şu seti ve kuşan diyorum. Bayağı bir şey aldık. M4 varmış bir tane.
O M4'ü de almış bulunduk. Evet, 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 evet. Tamam. Gayet güzel. Bu yeni sezonun ücretsiz seti, hepiniz alabilirsiniz. Uy, bu da güzelmiş yalnız. Bak altta altın altın bir şeyler falan parlıyor. Volta da iyi. Volta lobide göster diyelim. Evet. Evet, yeni sezonun 50. seviye seti bu şekilde arkadaşlar. Arkada da Volta'yı görüyorsunuz. Yani hoş, orijinal bir tasarım olmuş. Ben beğendim diyebilirim. Çok gösterişli değil ama. Şimdi Among Us işbirliğiyle bize neler geliyor Among Us kasasında ona bakalım. Bu videoyu az önce biz izledik. O sebeple geç diyorum ve burada yükseltilebilir M4 var. Oy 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 oy. Çok iyi bu arada, set de çok iyi. Şu an düştüm ben buraya ya. Şu M4'e bir bakalım nasılmış M4 hemen. Birinci seviyede böyle. <laughs> Ya tabii komik. Ama yani çok özel bir şey. Komik ama çok özel bir şey. 7. seviyede böyle oluyor. <laughs> Çok iyi komik. Tam bir komedi yani. Fena değil. Alırız. Bunu da alırız. Buna da güzel bir video yaparız. Böyle bir mevzu gelmiş. Royal Sandık bu arada güncellendi değil mi? Royal Sandık'a da yine böyle bir set gelmiş. Bunu çok sevdiğimi söyleyemeyeceğim açıkçası. Tavuk ailesi devam ediyor. Bunlar da devam ediyor ve BP mağazasına da bakmak istiyorum. Buraya çünkü şöyle bir sarı taksi geldi. Buna bir düştük mü? Düştük. Tamam, gayet güzel. Evet, Among Us'ın şu şekilde de bir şey olacak arkadaşlar. Buradan bakın Among Us madalyası toplayacağız. Ardından da bu madalyalarla bu ruleti çevirip buradaki ödülleri de almayı deneyeceğiz. Burada çerçeveler, işte ne bileyim Royal Sandık da var bir tane. Bunları almayı deneyeceğiz. Bakalım. Evet, BR Extreme Erangel'a da geldi. Burada da 6 tane tavuk madalyası, 10 tane de Royal Sandık kazanabileceğimiz bir tane etkinlik var. Burada da yine beleşi cebe indireceğiz. Hadi bakalım. İyiyiz yine. Troy'de squad girdiğimizde bir Among Us modu olacak. Evet, buraya geldim ama moda şu anda nasıl girecek bilmiyorum. Ha, şey başlamadı henüz. Süre başlamadığı için sanırım. Dur oğlum bir dur, sakin ol. Ağzına tükürdüm. Daha süre başlamadı. Şu geri sayım başladığında sanırım olacak. Oğlum bir vurma lan insanlara. Evet. Şimdi rol alacağız. Aha, imposter'ım. Nerede lan takım arkadaşlarım? Şu öl. Lan öl. Neredesin? Oğlum çekilin önümden.
Bu niye ölmüyor lan? Ha, saldırı başarılı oldu diyor. Tamam. Diğerleri nerede? Aha da buldum seni. Gel buraya. Cephane mi yok? Bitti mi? Aa. Oğlum bu kadar silahta mermi var lan. Şu mermi sınırsız verseydiniz ya. Gel buraya gel. Buraya gel. Ağzına tükürdümünün. Aha. Aha. <laughs> Öldürdüm lan. <laughs> Öldürmüş oldum. <laughs> Böyle bir şey arkadaşlar. Burada silahla işte imposter yazdığında siz diğer 3 kişiyi işte öldürmeniz gerekiyor. Onların da size yakalanmadan görev yapması falan gerekiyor. Evet, bir de BR Extreme Erangel'a girelim dedik. Erangel'da da arkadaşlar hava durumu değişkenlik gösterecek BR Extreme'de. Belki kaçıranlarınız varsa o bilgiyi de sizle paylaşmış olalım. Burada yine yeni sezonun tanıtımları, bakalım nereye veriyor? Yasnaya bölgesine verdi. Ne yapacağım? Tabii hemen bir drop'a atlayalım ki buradaki olayı, buradaki mevzuyu bir görmüş olalım. Elimizde de Scorpion olacak. Şu drop'a atlasak daha iyi olacak gibi görünüyor. Buradaki fight'tan bakalım sağ çıkabileceğiz mi? Ha, şurada bir gelen, evet, bir takım görünüyor gibi abi. Ben şöyle bir ineyim hemen. Şu drop'u alabilirsek tatlı olur. Alamadık. Ama gelen var. Bir türlü drop'u alamazsam böyle olur. Ama sıkıntı yok. 5 canla da o işi halledebiliriz. Bu ne oğlum, drop'tan ne kadar çok eşya var. Yuh, drop var ağzına kadar dolu. La ben önce drop'tan otomatik toplar dedim. Toplamadığı için sıkıntı yaşadık. Bunlarda bir şey var mı? Aa bak, küçük sandıklar da var. Uuu. Aa, drop var ya, herkese yeter. Bak burada da küçük sandıklar var. Bunlardan da malzeme alabiliyoruz sanırım. Aynen. Bunlar da var. Tamam, gayet iyi. Evet, BR Extreme Erangel'da da bu şekildeydi. Gayet güzel görünüyor bu arada. Beğendim. Bol bol oynarız. Canlı yayınlara Twitch'e gelirseniz birlikte de oynarız. Artık takım kodu da verilebiliyor. Hızlıca maçlara girebiliriz arkadaşlar. Size tanıtımı yaptım diyebilirim. Her şeyi gösterdim. Video bu kadardı. Beğenip abone olmak da artık size kalmış. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.